Al bakalım Zülfikar Efendi. Bu da benim sana bir kıyam olsun. Abi, abi kalk. Hadi kalk.
Ya ne oluyor sabah sabah ya?
Abi hadi kalk. Çabuk gel, şunu izlemen lazım, gel. Hadi. Hadi çabuk.
Ne ne?
Gel çabuk, bak şuna. Sen mi ayarladın bunu?
Yo. Yok kızım, benimle bir alakası yok bunun. Bir defalık bir şeydi.
Emin misin?
Evet eminim Meltem.
O zaman kızın peşinde başka biri var.
Nasıl olur ya? Ha Salih, Salih neredesin?
İmza gününe gidiyoruz amirim. Bir alışveriş merkezine.
Tamam. Bana bak, ters bir durum yok değil mi?
Yo.
Tamam tamam bak. Şimdi ben çıkıyorum, geliyorum oraya. Çok dikkatli ol, tamam mı?
Atla bakalım.
Kimse görmedi değil mi?
Yok, görmedi. Nereye gidiyoruz?
Babama gidelim. Sonuçta en güvenli yer orası. Annem nasılsa oraya gelmez.
Tamam hadi.
Amirim. Hemen gelsen iyi olacak.
Yoldayım Salih. Sakın Selin'e bir şey çaktırma.
Bir problem mi var?
Bir şey yok, merak etme.
Ne oluyor?
Kim bu adamlar?
Panik yok, sakin.
Berkan arabayı getir çabuk. Saniye. Bana bak.
Yelek var yine. Seni kaçtı. İki kişiler.
Kal burada. Gel bakalım buraya.
Sen kimsin? Bırak!
Yürü.
Bırak sen kimsin?
Gel gel. Buldum kızı. Dön.
Bırak beni!
Yürü be. Selin gel. İyi misin? İyi misin? Bir yerinde bir şey var mı? Ha? Yürü gidiyoruz. Tamam.
Kim bu adamlar ya?
Öğreniriz tamam şimdi. Önce seni bir sakinleştirelim. Tamam.
Eve gidelim.
Ev olmaz. Dün gece girmişler yine evine.
Ne? Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum. Bize gidelim. Sonrasına bakarız. Şu an aklıma başka hiçbir şey gelmiyor, tamam mı? Efendim oğlum.
Baba ne haber, neredesin?
İyiyim oğlum. Dışarıdayım, eve gidiyorum.
Öyle mi?
He. Ne oldu oğlum? Hayrola?
Hiç. Bir sesini duymak istedim ya. Neyse annem geliyor, kapatsam iyi olacak. Sonra görüşürüz. Eve geliyormuş. Süper ya. Çok sevinecek.
Acaba şey mi yapsak? Ben eve gitsem siz baba oğul baş başa takılsanız ha?
Hayır, bir yere gitme. Bu mutlu anı kimse bozamaz.
Tamam.
Merhaba Poyraz Bey evladım. Hoş geldin Ayşegül kızım.
Ayşegül kızın değil o albayım. Ayşegül kızın değil.
Ha.
Hadi iyi akşamlar.
Ha.
Geç bakalım.
Geçti, tamam mı? Atlattık. Bizi burada kimse bulamaz.
İyi ki yanımdasın Poyraz. Ne olur gitme. Yanımda kal.
Tamam. Sen şöyle bir geç uzan istersen, ben sana bir battaniye getireyim.